Bangladeş'te yapılan 11. genel seçimi iktidardaki Avami Birliği öncülüğündeki Büyük İttifak kazandı. Hindistan'la Burma arasında Güney Asya'da bulunan Bangladeş'te pazar günü yapılan genel seçimlerde Şeyh Hasina zaferle ayrıldı. Sonuçlar henüz kesinleşmese de Büyük İttifak'ın öncüsü Avami Birliği'nin 3. dönemde de Bangladeş'te hükümeti kuracağı belli oldu. Muhalefetteki BNP'nin öncülük ettiği Ulusal Birlik İttifakı'nın lideri Kemal Hüseyin seçimleri gülünç diye tanımlayarak her türlü sonucu reddedeceklerini açıkladı. Ülkede bugün yapılan seçimlerle ilgili olarak birçok şiddet olayı yaşandı. Bangladeş'in 13 bölgesinde seçimle ilgili çoğu iktidar ve muhalefet partisi destekçileri arasında çıkan çatışmalarda geceden bu yana 17 kişi hayatını kaybetti.
Violent clashes have marred Bangladesh's general election, with reports of at least 17 people being killed, including 7 from the ruling party and 5 from the opposition alliance.
Şiddet olaylarında ilk belirlemelere göre 64 kişi yaralandı, 8 kişi ise gözaltına alındı.
Over 20 people have been injured, according to police. The country's elected 5 million, but turnout was reported.